Yani hani ne oluyor lan? Ya gerçekten bıktırıyorsun ama ha. Evet, yılan kebabı geliyor. Yılan kebabı isteyen var mı? Hop. Bir yılan kebabı. Hop, gel bakayım buraya. Taze bir yılan kebabı geliyor arkadaşlar. Eyvah eyvah. Ulan iki tane, yuh be. Yuh ayılar be. Ulan ben onları nasıl öldüreceğim? Birini öldürürken biri geliyor vuruyor. Ne olacak şimdi? Nasıl olacak? İşte böyle bu oyun dediğim gibi abartabiliyor. Biraz önce de dediğim gibi. Ben bir tanesiyle uğraşamıyorum. Adamlar bana iki tane gönderdiler. Heh, heh. Geliyor sucuk geliyor. Sucuk isteyen var mı? Sen mi istiyorsun abi? Şimdi sıra sende. Abi başka sucuk isteyen varsa geliyor gene. Hop. Ha, al işte. Evet. 2 kilo sucuk daha geldi. Ve sınavları bitirdik. Of. Zor oldu. Terledim yani resmen.
By the gods of Olympus and order of Zeus, we are the three judges. Face your final judgment, mortal.
Görebiliyorum sizin 3. Aha bir de 3.
King Aeacus has found you wanting. King Rhadamanthus has found you worthy.
Evet.
It falls to me, King Minos, to make the final decision.
Bakalım ne diyecek benim hakkımda.
Your future is cloaked in shadow. The realm of the afterlife is not yet ready for you. Beyond that door waits your destiny.
Kapının arkasında şu hatun kim oluyor abi? Ne yaptınız lan? Bakalım sağa sola da. Ha, şuraya bir geçiş varmış. Evet, bir tane daha bulursak can barımız yükselecek. Şimdi tekrar karşı tarafa geçelim. Ve bizi neyin beklediğini öğrenelim. Bir şey de beklemiyormuş lan aslında. Hani sadece karşı tarafa geçtik. Bu ne ya? Abi kafanın arkasına sakız yapışmış. Neyse. Bir de böyle bir şeyler var.
Hades'e giren tüm şeyleri yargılayan yargıçlar. Ruhları yargılayan yargıçlar. Sadece kayda değer, yani değerli olanlar geçebilir. Şimdi şu tarafa doğru bir gidelim ilk önce. Bunun kafasında da böyle bir şey var. Gelin gelin. Gel bakayım gel. Biraz da kavurduk seni, iyi oldu. Sen pek kavrulmadın ama senden de iyi sucuk olur. Çek yağlı olsun arkadaş. Şuradakileri de alalım. 4000'e yaklaşıyoruz. Evet. Şimdi neyi kuvvetlendirelim? Bow of Apollo. Bunu mu kuvvetlendirsek acaba, yoksa bunu mu kuvvetlendirsek? Damajı yükseltiyormuş bu. Bu da damajı yükseltiyor. Argos, Ram, Cyclone of Chaos. Chaos. Chaos mu? Chaos mu? Chaos mu? Cyclone of Chaos. Tamam, bunu en iyi iş yapalım ya. Yükseltelim.
Bu muymuş? Şuradan inilecek ama bir de böyle bir portal var. Karşı tarafa bir atlayalım ya. Burası zaten geldiğimiz yer mi acaba?
Father?
Ha?
Calliope?
Oh.
You are not my daughter.
No. But I know who you are.
You know of me.
They said you would come.
Playing with toys, Kratos.
Show yourself, Hades. Another one of your tricks.
As usual, Spartan, you are gravely mistaken.
Face me, coward!
So eager, Kratos. Soon enough we will have our time to play.
Hades'in oyunlarından biri olduğunu düşündüm ama Hades'in oyunlarından biri değilmiş. Her zamanki gibi yanıldın diyor. Çünkü. Ha, bu yanmıyor, bu yanmıyor. O kadar çok ayrıntıya da şey yapmaya gerek yok. Takılmaya gerek yok. Buradan uçmaya da gerek yok. Şu taraftan tekrar gidelim. Evet. Evet. Ve bu taraftan ve şuradan aşağı inelim.
Şuradan mı düşeceğiz? Oradan da düşülmüyor. Sanırım şu taraftaki, yani şu taraftaki portaldan geçeceğiz. Genç bir ruh tarafından yazılmış bir not. Ateşler, insanlar bağırıyor. Çok korkuyorum. Neden babam bizi kurtarmıyor? Kurtarmadı. Yargıçlar dedi ki Elysium'a gidebilirim ve orada mutlu olurum. Ailemi özledim. Tekrar buraya kaydedelim.
Ve böyle öldürür. <laughs> Şu anda videonun üzerinden konuşuyorum ama tamamen sessiz kaldığım yerlerde videoyu kesmeyip sonradan üzerine konuşsam fena olmazmış aslında. Ya mesela şu anda nereden ilerleyeceğimi bulmaya çalışıyorum. Oyunu oynayalı 2 senenin üstünde olduğu için tam olarak nereden geçeceğimi çözemedim. O yüzden burada bir arama şeyi yaşıyorum. Ve zaten buraları kesmeyi planlıyordum. Üzerine sadece konuşursam hani kesmeye de gerek kalmayacağını düşünüyorum. God of War her zaman için ya Sony'nin ve PlayStation, yani Sony'nin PlayStation platformundaki en hani ağır topu olmuştur. Bunun dışında hani çok fazla ekskluzif, yani böyle ses getiren, aşırı derecede ses getiren bir de Killzone serisi var zaten. De Killzone serisini de herkes çok beğenmez. Ama God of War'ı PlayStation hayranı olup beğenen çok fazla kişi var. Ascension'da bir reboot yaptılar. Tekrar baştan başlattılar. Ama düşünüyor musunuz ki iyi ettiler? Bence hayır. Evet, bunu niye hiç görmemişim? Gelmedik mi lan daha? Hızlı git.
Evet, şuradan iniliyor. Buradan aşağı inelim. O benim sorumluluğumdaydı. Onu büyütmek benim boynumun borcu gibi bir şey mi ki acaba? Yani o anlama mı geliyor ki burada? Şu anda onu eğitmek, şu andan yani şimdi onu eğitmek hataydı. Ona yaklaşan herkes ya acı çekiyor ya da ölüyor. Karısı, çocuğu, kardeşi ve şimdi de ben. Onu başarısızlığa uğrattım. Bir anne olarak, bir insan olarak. Onun günahları benim de çekebileceğim, hani benim de çekmem gereken bir şey diyor. Onun kararların için ya shortcomings, ya onun günahları için, artık onun seçimleri için beni cezalandır ve oğluma redemption ver. Redemption. İnfaz mıydı redemption? Buradan mı gelmiştik lan biz? Ha.
Ha, ölecek misin, geberecek misin? Sen ne yapıyorsun? Ha, siz de karşıma düşman diye çıkartıyorlar ya. Şaka gibisiniz ya. Yine saçma salak bir bulmacaya. Merhabalar. Beni kurtarabilirdi. Benim hayatımı çaldı. Yok pardon. Benim hayatımı ellerinde tutuyordu. And still he let go. Ve bıraktı mı? I may have been bot kaptan. Basit bir bot kaptanı olabilirim. Ama sanki hiçbir şeymişim gibi bana davrandı diyor. Benim buradaki işkencemden o sorumlu. Benim kadar inşallah, işte inşallah ne ya. Umarım benim kadar Hades'te yani Hades'ta yani bir yer olarak söylüyor. Benim gibi burada da o da acı çeker diyor. Lanet olsun Ghost of Sparta. Sparta'nın hayaleti sana. Lanet olsun sana Ghost of lanet olsun sana Sparta'nın hayaleti. Bir söyleyemedim lan.
Büyük bir ihtimal şuradan atlayıp kanatları açacağız. Bakalım daha fazla yükselebiliyor mu? Hayır, illa orada. Yani bir